Al bakalım. Yiyecek misin bak? Aa.
Biliyordum böyle olacağını.
Bir şey söyleyeceğim bu. Bakın. Bugün sizinle beraber Japonya'dan aldığımız şöyle bazı abur cuburların tadına bakacağız. Biraz önce bunu dayanamayıp açmıştım çünkü üzerinde balık ve mandalina görseli var. Balıklı olduğunu hiç düşünmek bile istemiyorum ama kokusu gerçekten balık kokuyor. Aslında biraz önce bundan bir tane yemiştim. <laughs> Tadı çok kötü. Sizin için bir daha yiyeceğim bunu. Ocakta hani kurumuş balık kokusu olur ya. Kötü kokar böyle balık. Gerçekten öyle kokuyor. Bir de Japonya'ya eğer giderseniz sokaklarında değişik böyle bir koku oluyor. Kızartma kokusu oluyor. Gerçekten sanki o kokuyu eve getirmişim gibi arkadaşlar. Bunu almayın. Neyse ağzım tatlansın birazcık. Şöyle bir jelibon aldım. Japonların jelibonları genelde çok ünlü. Böyle Family Mart'a falan, Lawson'lara falan girerseniz bir reyon komple böyle meyve jelibonu oluyor. Ve envai çeşit bulabilirsiniz yani. Genelde böyle meyvelerin jelibonlarını yapıyorlar. Bir de Japonlarda şöyle bir olay var. Gerçekten en sevdiğim durum bu. Mesela görselin önünde şöyle bu boyutlarda işte meyveler falan var ya. İçinde de aynı boyut çıkıyor. İçinde aynı boyutun çıkmasının sebebi de alıcıya güven vermek. O yüzden bu olaylarını seviyorum. Şu an Şakir, ay Şakir dedim, diğer kedim de benim. Simba bana böyle aşağıdan bakıyor sanki ona şey verecekmişim gibi. Ama <laughs> vermeyeceğim ona. Neyse bakalım. Üzüme benziyor şekli. Aa.
Biliyordum böyle olacağını.
Bir şey söyleyeceğim bu. Bakın. Küçükken böyle şeyler yerdik ya, jelibonlar yerdik ya. Dışı böyle tatlı olurdu, içi böyle şey gibi olurdu. Un gibi böyle hani ağzınıza lan. Öyle çok güzelmiş. Şimdi öyle yapacağım. <laughs> Anlamak gibi. Çok güzelmiş. Bunu alabilirsiniz. Ama şu. Şunu denemek istiyorum. Bu böyle jöle. İçi portakallı. Yanında kaşıkla portakal mı? Mandalina, portakal ve şeftali var galiba bunun içinde. Bundan almışım. Değişik. Ananas da var. Ananas fotoğrafı var çünkü. Bakalım tadı nasıl. Genelde çok tatlı oluyor. Böyle şeyler. Böyle baksanıza. Simba baksana. <laughs> Yiyecek mi? Ha? Yemezsem o. Ben yiyeyim.
Şey ya, bayağı bildiğiniz bu su. Ama jelibon kıvamında yani. Su tadı var. İçinde de meyve parçaları var. Bu şekilde. Genelde tatlı almışım ama bir tane şöyle soğanlı bir cips almıştım. Bayağı soğanlıymış bu bu arada. Onun tadına bakacağız ama şunu çok bir... Aa, bu arada bu Kit Kat'ın maçalısı da var. Bu şeyler genelde Japonlar maçayı çok sağlıklı buldukları için çok fazla tüketiyorlar biliyorsunuz ki her şeyleri maçalı. Maçalı dondurma, maçalı latte, maçalı içecek, maçalı pasta falan her şeyleri maçalı. Kit Kat'ın da maçalısı vardı. Ama ondan yedim. Tadı hiç güzel değildi. Ben maçayı pek sevemedim. O yüzden onu almak istemedim. Çileklinin tadı bayağı bir güzeldi. Bundan aldım. Bu nice. Şöyle boyutu minnak. Yemek yersin. Gel. Yiyecek misin bari? <laughs> Bunun tadı çok güzel ya. Bundan kesinlikle alın arkadaşlar. Bakın bak Kit Kat'ın çileklisi. Mükemmel tadı ya. Aslında Family Mart'larda falan daha fazla şey bulabilirsiniz. Bayağı bir abur cubur satıyor ve fiyatları gerçekten çok uygun. Böyle bunlara toplasanız yani kaç parça şey almışım? 7 ya da 8 parça şey aldım sanırım. Hani abur cubur. Türk lirasıya toplasanız 60-70 lira falan ödemişimdir. Fiyatları genel olarak uygun oluyor. Mesela bu hatırladığım kadarıyla 4 yendi. Ondan sonra bu Pringles olduğu için bir tık fazlaydı fiyatı. 6 yen falandı. Ondan sonra Kit Kat 10 yendi. 11 yen civarı falandı. Fiyatları uygun. Yani en azından uygun gibi. <laughs> Türkiye'de daha pahalı olduğu için. Bu da Milka'nın böyle inekli bir şeyi. Bunu niye almışım bilmiyorum. Coco Mu yazıyor üstüne. Mu. Bakın mı? Bu bayağı bildiğiniz Milka ya. Geç. Biz bunu birazdan gömeriz çayla. Bu da meyveli. Klasik jelibonları. Ve gerçekten Japonya'da bir jelibon çılgınlığı var. Böyle her şeyin jelibonu var yani. O yüzden çok fazla jelibon bulabilirsiniz. Bu da böyle. Neli bu acaba ya? Kasugai yazıyor üstünde. Bunun neli olduğunu anlamadım. Arkasında hep Japonca yazıyor. Böyle Alışveriş yaparken Google Translate'i ve Google Translate'teki görsel kısmını hani fotoğraf yüklüyorsunuz ya, oradan okutabilirsiniz. Gerçekten her şeyi birebir çeviriyor bu arada. İçinde işte atıyorum domuz eti var mı? Ondan sonra istemediğiniz herhangi bir domuz yağı var mı falan filan. O tarz şeylerin hepsini görebiliyorsunuz. Google Translate bayağı iyi çalışıyor. Onlara bakarak alabilirsiniz. Bunu da beğenmedim. Ondan geçtim. Çikolata kesin güzeldir diye düşünüyorum. Sima da galiba öyle düşünüyor. Bana aşağıdan böyle bakıyor yalvarırcasına. Ama al bakalım. Alacak mı? Hı. Gel. Simba. Ha, bu bildiğiniz Türkiye'de var ya. İçi kurabiye. Şuna bakın, bu da çikolata. Galiba dışı bunun kakao tozlu. Güzel bir şeye benziyor. Genel olarak hep çikolata almışım ya. Ben normalde çikolata sevmem ama. Üzerlerinde kalorileri yazıyor. 40 kalori. Ondan sonra ne yazıyor? Fresh cream chocolate truffle. Trufle. 40 gram varmış. İçinde yani toplasanız kaç tane var? 6 tane top var. Bu bayağı güzelmiş ya. İçi böyle dondurma gibi ama tabii dondurma değil. Böyle akışkan, gerçekten böyle tam bir kakao tadı var. Güzel. Beğendim. En son tuzlu yiyeceğim çünkü aşırı tatlı çikolata falan almışım. En son tuzlu yiyerek onu kapatmayı düşünüyorum. Bundan biz Osaka'da ve Kyoto'da vloglarımızda izlerseniz belki görebilirsiniz. Almıştık böyle yanımıza hani şekerleme kalsın gibisine. Family Mart'tan almıştık gene biz. Çok güzeldi. İçi şey böyle frambuaz ve çilek dolgulu. Mükemmel bir tadı var. Küçücük ama çok güzel. Bundan kesinlikle alın. Son olarak da birinden birini yutamadan diğerine geçtim. Gerçekten enteresan. <laughs> Wow. Bu aşırı soğanlıymış. Ben bunu beğendim bu arada. Güzelmiş çok. Böyle tatlı, tatlı soğan gibi böyle tatlı bir tadı var ama aşırı da soğanlı. Bayağı bir hoşuma gitti. Ben bunu biraz sevdim. Kırmızısı falan da vardı. Acılısı falan da vardı bu arada. Beğendim. Bunu kesinlikle alabilirsiniz. Bu kadar. Bunları aldık. Umarım alırsanız siz de beğenirsiniz. Bir sonraki abur cubur videomda görüşmek üzere. Simba da size hoşça kalın diyor.